Arkadaşlar merhabalar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte taban tığlaması yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bir patik yaptım. Keçe taban patiğimiz. Bu videomuzda ise taban tığlaması, alt tabanını tığlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bu patiğimizin devamını yapacağız. Şöyle bir buğra tabanım var. 38-39 numara. Dora ipim var arkadaşlar. Renk numarasını vermek istiyorum. 115 klor lot 2416. Sizler de bu renkten almak ister iseniz alabilirsiniz. Tığım 2 numara 1.75 milim tığım var. Bir adet de makasım var. Dilerseniz hemen taban yapımıza geçelim. Evet arkadaşlar, tabanımı aldım. Arkası bu şekilde beyaz tabanım var. Önü de bu taraf, yani böyle keçe sıcacık tutuyor arkadaşlar. Sizler de Buğra taban kullanabilirsiniz. İnternet sayfası var, Instagram sayfası var. Buğra Gönen Tabanlık diye yazarsanız oradan çıkacak arkadaşlar. Sipariş verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tabanımı aldım. Bunların siyah, beyaz renkleri var. İstediğiniz renkte alabilirsiniz. Şöyle arka topuk kısmından başlıyorum arkadaşlar. Burası bizim orta noktamız. Buradan başlayalım. Evet arkadaşlar, buradan sabitledim ve buraya 4 tane batıyorum arkadaşlar. 3 ve 4 kere battım. Bakın arkadaşlar, burası bizim orta noktamız. Buradan başlıyoruz topuk kısmından ve bu 3 tanesini sağda ve solda olacak şekilde 3 tanesini dörtlü batacağız arkadaşlar. Sağda ve solda olmak üzere dörtlü batalım. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, diğer deliğimize geçiyoruz. 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, diğer deliğimize tekrar geçiyoruz. 2, 3 ve 4. 3 tanesine dörtlü battık. Şimdi buraya üçlü batıyoruz arkadaşlar. 3 kere battım. Tekrar yanındaki deliğe üçlü batıyoruz ve bunu burun kısmına Şu burun kısmında da orta noktamız burası arkadaşlar. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Buraya kadar üçlü batıyoruz. Burası bizim orta noktamız. Sağda ve solda olacak şekilde toplamda 2, 3, 4, 5, 6 tane olacak arkadaşlar. Bu orta nokta ile beraber 7 tane olacak. Bu şekilde sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Buraya kadar üçlü batalım arkadaşlar. Buraya kadar üçlü batıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın söylediğim yere kadar üçlü olarak doldurdum. Ve buraya 7 tanesine dörtlü dolduracağız arkadaşlar. 3 ve 4. Tekrar 2, 3, 4, 1, 2, 3 ve 4. Burun kısmına kadar dörtlü olarak dolduruyoruz. 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, bu deliğimiz 6. delik, 3 ve 4. Bakın buraya kadar üçlü doldurduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane dörtlü doldurduk. Burası bizim orta noktamız arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde dörtlü olarak dolduralım arkadaşlar. Doldurdum. Orta noktamıza geldik. Sonra tekrar sağda ve solda olacak şekilde demiştim. Bura ile beraber sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Buraya kadar yani 7 tane deliğimize tekrar dörtlü dolduruyoruz. 2, 3, 4. 7 tane deliğimize dörtlü dolduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 7 tane dörtlü olarak doldurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi ne yapıyoruz? Yanındaki deliğe üçlü olarak dolduruyoruz arkadaşlar. Onun yanındakine üçlü olarak dolduralım. Ne sıkı ne gevşek olacak arkadaşlar. Sıkı yapar iseniz topumuz böyle kasma yapacaktır. Gevşek yaparsanız yani delikli delikli duracaktır. Onu kendiniz ayarlıyorsunuz. Ne sıkı ne gevşek olacak şekilde tığlayalım arkadaşlar. 2 ve 3. Tekrar 1, 2 ve 3. Bu şekilde topuk kısmına kadar dolduruyoruz.
1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. Evet arkadaşlar, yani burası bizim orta noktamızdı. Sağda ve solda olacak şekilde 1, 2, 3 orta nokta ile beraber 4 tane olacak arkadaşlar. Yani burayı da 1, 2, 3. Yani şu şekilde toplamda 7 tane olacak deliğimiz. Dörtlü batıyoruz. Buraya kadar üçlü batalım arkadaşlar. Buraya kadar üçlü batıyoruz. Evet arkadaşlar, geldim. Söylediğim yere geldim arkadaşlar. Şimdi buraya 1, 2, 3 ve 4 tane battım. Tekrar yanındaki deliğimize 1, 2, 3 ve 4 kere battım. Onun yanındaki deliğimize, yani son deliğimize de 4 kere battım arkadaşlar. Bakın toplamda 7 tane olacak. 1, 2, 3 ve 1, 2, 3. Sağda ve solda üçer tane olacak şekilde orta nokta ile beraber dörder tane, toplamda 7 tane olacak. Bu şekilde dörtlü battık. Bakın ne kasma yaptı ne de gevşek oldu. Bu şekilde taban tığlamamızı yapıyoruz. Özür dilerim arkadaşlar. Heyecanlandım sanırım. Ve başladığım noktanın tepesine battım. Kaydırma tekniği ile kapattım ve bir zincirimi çektim. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Patiğimizin güzel durması için şöyle bakın zıh gidiyoruz. Bu şekilde yapar iseniz açılma yapmıyor. Daha kullanışlı, uzun süre kullanabilirsiniz arkadaşlar patiğinizi. Şimdi taban tığlamamızı tamamladık. Kenar zıhımızı da gidelim arkadaşlar. Yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Tercih tamamen size ait. Yanındaki bakın zaten kendini belli ediyor arkadaşlar. Buraya aralarına battım. Kaydırma tekniğiyle geçirdim. Dibine batıyorum. Dibindeki ilmeğe battım ve kaydırma tekniğiyle geçirdim. Dibine battım. Kaydırma tekniği ile geçirdim arkadaşlar. Bakın çok kolay. Dibine batıyorum. İlmeğimi aldım ve kaydırma tekniğiyle geçirdim. Battım. Kaydırma tekniği ile geçiriyorum. Her ilmeğimizin arasına çok sıkı değil, gevşek de değil arkadaşlar. Kasma yapmasın. Taban tığlamamızı yaptığımız gibi bunu da ne sıkı ne gevşek yapacağız arkadaşlar. Bakın kendini belli ediyor. Bu şekilde kenar zırhımızı tamamlayalım. Bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Ve taban tığlamamızı bu şekilde bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda patiğimizin tamamını yapacağız arkadaşlar. Tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, tamamladım. Son olarak başladığım noktaya geldim ve başladığım noktaya battım ve birleştiriyorum. Bitmiştir arkadaşlar. İpimizi keselim ve arkadan ipimizi gizleyelim. İplerimizi temizleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, temizledim. Taban tığlamamız bitmiştir. Ne kasma yaptı ne gevşek oldu arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda patiğimizin tamamını yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın, örgüyle kalın.